İyi günler. Ben Turan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni bir seri başlatıyorum. Ee, bu seri öncelikle çok uzun sürmeyebilir. Ee, devamı gelmezse benim eşekliğimdendir. Normalde FIFA on sekiz çekecektim. Ee, FIFA on sekiz, FIFA on dokuz yüklemek için FIFA on sekiz sildim. Fortnite falan her şeyi sildim yani. Sadece bir Roblox, Minecraft, P U B G falan öyle garip şeyler var. Ee, FIFA on dokuz yükleyince FIFA on dokuz atacağım. Alan kalırsa da Fortnite'da duracak. Fortnite'da da e, videolar gelecek. Neyse, biz şimdiden e, şeye başlayalım. Hemen ya isim koyarak başlayalım oyunumuza. İsmi Bitebilir Survival. İnşallah biter. Hileleri açacağım. Maalesef arkadaşlar ben hile kullanmadan dayanamıyorum. Evet, ilk başta hemen ağaç kazarak başlayalım. Sen bana yapma öyle ses. Bir dakika, benim texture pack'im var mı? Yani biraz şüpheli ama olsun. Kullanmayacağım. Şunu seksene çekelim ya. Çok fazla olmuş. Eski günlere dönelim diyeceğim de bu oyun niye bu kadar şey kasıyor? Hızlı yapalım. Dinamik ışıklar açık olsun. Emin bir anda kasmaya başlayınca anlamadım. F ikiye basmaya çıktı, tam altmış F P S iyi. Normalde yüz yirmi F P S falan alıyorum yine F P S ama yani. Mesela biraz kasmaya başlayınca ben şaşırdım. Atlasıcı müzik olabilir veya hiç de müzik olmayabilir, bilmiyorum. Belki de edit de yapmam, direkt atarım videoyu, onu da bilmiyorum. Devam edelim. Meşe kütüğü hemen çevirelim. Niye olmadı? Hızlı yapalım. Tıklayamadım. Oğlum kasıyor lan. Yine F iki bastım. seksen iki diyor ama kasıyor ben anlamadım. İnanamadım. Dayanamam ben. Heh, tam ben de yanlış mı yaptım diye. Unuttum oynamaya oynamaya. Tek bir şöyle bir maden açalım. Yani maden açmayayım, şöyle maden görelim hızlıca. Oo. Hell no man. Hızlıca ben bir Meşale yapayım. Dur, karıştı. Ee, kanaldaki bütün değil yani, niye bazı videoları kaldırdın dersen, yani bazı da değil aslında. yüz yetmiş beş videodan on bir video kaldı. Yani beş yüzden fazla izlenen videoları kanalı tutmayı tercih ettim. Öyle benim için daha iyi olacağını düşündüm falan. Ve yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Gerçekten sıkıldım yani. YouTube'a da beş aydır dönmüyormuşum mesela. beş ay benim için çok büyük bir süre yani. Neyse işte bu videoyu izleyecek arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Ee, FIFA on sekizde FIFA on sekiz diyorum, FIFA on dokuzda oyuncu kariyerimi yapalım yoksa teknik direktör kariyerimi yapalım? Bunu siz seçin. Ee, başlayacağım takımı e, o kadar da değil yani, hepsini siz seçmeyeceksiniz. Başlayacağım takımı ben seçeceğim. Ben e, Beşiktaş'la başlamayı tercih ediyorum. Çünkü ben Beşiktaşlıyım. Allah Allah, çok bir şey değişti. Wow. Ben evet arkadaşlar, ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş'la başlayacağım. Çok mantıklı bir sebep değil mi arkadaşlar? Geçmiş kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ananı sikeyim. Biraz küfür ettim ve kaçamadım. Çok kötü oldu. Aa, ben bir şey çekmeyi unuttum, evet. Onu unuttum arkadaşlar. Bu hileleri bunun için açtım, bunu unuttum. Bu ne lan, ben bunu seçmedim. Hemen yapalım. Şimdi şuna geçeyim. Çok hızlı oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Çok hızlı yazdım. Ananı sikeyim, sesi duydum. Bak, küfür yok. Korkuyorum bak. Her zaman şu madenlerde yalnız olduğumda korkuyorum. Bir de Notch, Notch demişim. Mojang. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce arkadaşım aradı. Bir de eh, söyleyeceğim şeyi tamamlayamamıştım. Ee, Mojang bir de e, en son güncellemede Herobrine kaldırıldı diye bir şey yaptı. Yani onda da korktum mesela, ben yoksa sürekli izleniyor muydum? İşte Herobrine uzaklardan, diplerden, bloğun içinden, her yerden bizi izliyor muydu yoksa falan diye bir düşüncelere kapıldım. Ama burası olmuş, oradaki demirleri aldım. Öyle bir düşüncelere falan kapıldım. Büyük ihtimal şakasını yaptılar ama yine de bir korkunç geldi bana.
Bu kanala F NAF, yani Five Nights at Freddy's, ee, Futbol, FIFA, P E S veya ee, başka ne olabilir? Roblox, hmm, hikaye oyunları falan gelebilir. Fazla E, E, U, I, O, A yaptım. Özür dilerim. Ondan da. Ee, bak yine E yapıyorum. Niye bu E benim ağzıma takıldı şu an onu bilmiyorum. Ee, <laughs> niye böyle oldu lan bu? Atlı. Dur. Ben bir inek falan keseyim. Kömür topladım. Kömürlerle bir şey yapayım diyeceğim de. Bir dakika, benim fazla kömürüm vardı. Kömürler nereye kaybolmuş? Geldim arkadaşlar, yine arkadaşım aramıştı. Devam ediyoruz videomuza kaldığımız yerden. Ee, bu videoyu demir set yaptıktan sonra bitireceğim. Ee, şimdilik yani az kaldı diyebiliriz. <laughs> Kaç demir kalmış? sekiz demir kalmış. sekiz demir sonra amacımıza ulaşmış olacağız. Ee, çok e, enerjisiz konuşuyorum. Şu yüzden arkadaşlar, canım çok sıkkın. Yapacak bir şey yok. Full oyun indiriyoruz. Oyun oynuyoruz. Ve bir de benim içimde iki haftadır biriken bir enerji yok. iki hafta değil, bir haftadır biriken bir enerji var. Onun yüzünden de hem şu an yani şu saatte bile, hatta gecenin üçünde bile e, dışarıya çıkıp e, ha, yani halı sahaya gidip oyun oynayasım var. Bir de arkadaşlar size şey sormak istiyorum. Çekebilirsem tabii ama orasını siz bilirsiniz. E, halı saha videoları falan e, istiyorsanız gelsin mi? Nereden? Beni öldürmek için ta derelerden tepelerden aşıp geliyor. Oo, iskelet varsa hiç bulaşmayalım oraya şimdi. Ee, benim biraz kömür toplamaya toplamaya ihtiyacım var. Ee, kömür toplayalım. Çünkü Çorumluyum. Aa, şaka yaptım. E, Çorumluyum arkadaşlar.
Evet, hızlıca şu eti pişirelim. O eti pişirdikten sonra e, demir aramaya devam edelim. Biftek. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Ben Aa, şimdi yeni moblar da olacak ve yakından da olacaklar. Ee, arkadaşlar küfür ettiğim ve sansürlemediğim yerlerde yerlerden çok özür dilerim. Ee, bilin ki unutmuşumdur. Bu arada yirmi dört demir toplayınca evet gerçekten videoyu bitireceğim. Oo. Ah, korktum lan. Çok yüksek ses. Ses çok yüksek. Çünkü video uzadıkça editleme işi de daha da zorlaşıyor. Mesela ben bu yüzden mesela video atmıyordum uzun zamandır. Çok yerlerde iskelet var ama o iskeletler nerede onu bilmiyorum. Arkadaşlar Minecraft'ta en nefret ettiğim mob da iskelettir bu arada.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
İskeletlerden çok nefret ediyorum. O-, onların yüzünden birçok kez arkadaşlarımla survival falan yaparken eşyalarım gitti. Sürekli onlar çıkıyordu karşıma ve ölüyordum. Ve son iki demir videonun bitmesine. Ve yedi dakika olmuş. Ee, arkadaşlar sizden borç istiyorum. Yani şöyle, o iki demiri bulamadığım için gelecek videoda o iki demiri bulmak için sizden izin istiyorum. Ee, bu videoda buraya kadar olsun. Sıkıldım biraz.
Beğenmediyseniz aşağıdan dislike atabilirsiniz.
Rambo Diablo, orospu rujlu yapıştı şeytanlar yakama baba.
Diyeceklerim bu kadar. Hakkınızı helal edin. Ben kaçıyorum.
Girmişim kafamda tasmasız zaman, kadınlar yalan ve yok empati.
Hadi bay bay.
Girdim ortama taradım tütü tütü kız sevdi buldu beni sempati. Ex aşkım hala peşimde değil, hala deşifre değil, normal bir hayatı var. Şöhret ve para güç getirdi sanarken silahı kafama dayadılar. Bastım papeli Yahudi gibi.